Öncü Haber ekibi olarak röportaj serimize devam ediyoruz. Türkiye Muhtarlar Derneği Düzce Şubesi Başkanı Tacettin Kaval'a ve Düzcelilere Düzce Valisi Mehmet Makas'tan beklentilerini sorduk.
19 Ocak Pazartesi günü itibariyle Düzce'deki görevine başlayan Vali Mehmet Makas'tan beklentileri, yeni başlattığı röportaj serisiyle ilgili sivil toplum kuruluşları, kurum, kuruluş temsilcileri ve vatandaşlara sormayı önceleyen Öncü Haber ekibinden Zeki Aşıkoğlu ve Tuğba Aksoy, serinin ikinci röportajını Türkiye Muhtarlar Derneği Düzce Şubesi Başkanı Tacettin Kaval'la yaptı. Türkiye Muhtarlar Derneği Düzce Şubesi Başkanı Tacettin Kaval, Öncü Haber mikrofonuna yaptığı açıklamada Düzce'nin turizmine katkı sunacak yol çalışmalarından bahsetti. Düzce'den Abant'a yol açılması halinde Düzce üzerinden civar illerin Abant'a ulaşımın kısalacağı ve kolaylaşacağını söyleyen Kaval,
Sayın Valim Mehmet Makas beyefendi ilimize vali olarak atanmıştır. Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle beraber kendisine hoş geldin der. Düzce'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Düzce'mizin belli başlı sorunları var. Sorunlardan önce el atılması gerekenlerden birisi turizm. Düzce sanayiye doldu. Tarım arazileri tamamen yok olup gidiyor. Bir Kardüz yaylamız var bizim. Kayak merkezi yapılabilecek. Daha önceden söylenmişti kayak merkezi yapılabilir diye. Bir takım çalışmalar da yapıldı. Elektrik falan getirildi. O konuda fazla bir ileriye adım atılamadı. Sinekli yolu, Abant yolu Düzce'den giderse İstanbul, İzmit, Sakarya bu bölgeden gelen tatilciler Düzce üzerinden giderse daha kısa bir mesafede ulaşacaklardır. Düzce'ye de katkıları olacaktır. Geçmişte oranın da yollarına Sinekli'ye kadar genişletme yapıldı ama başarılı olunamadı. Düzce Sinekli üzerinden, Samandere üzerinden Abant'a bağlanırsa bunun da Düzce'ye katkısı olacağına inanıyorum.
Düzce'nin başlıca sorunları arasında yer alan elektrik ve internet altyapısı ile ilgili yetkili kurumların yatırımlarını arttırması gerektiğine değinen Kaval,
Düzce'nin elektrik kurumu SEDAŞ. SEDAŞ'ın Düzce'ye genel müdürlük olarak çok fazla yatırım payı ayırmadığını düşünüyorum. Buradaki çalışanlarımız, müdürümüz olsun, müdür yardımcıları olsun, biz onlardan memnunuz. Elde olanla hizmet vermeye çalışıyorlar. Vali Bey bu işi tabii ki ele alırsa siyasilerin de destek vermesi lazım. Az önce söylediğim turizmden alakalı onların da destek vermesi lazım. Siyasilerin bu konulara. Tek başına Sayın Valimizin bu işi götürebileceğine inanmıyorum. Çünkü yetkiler kısıtlı. SEDAŞ'ın da Düzce'ye, iline yatırımda daha büyük paylar ayırmasını, köylerimizdeki tesisatların bir kısmı ormanlardan geçiyor. Kar yağdığı zaman, ağaç direkleri devrildiği zaman Oralara ulaşılamıyor. Günlerce elektriksiz kalan köylerimiz, bölgemiz oluyor. Türk Telekom mevcut şebekeye kesinlikle bakım yapmıyor. Köylerdeki, mahallelerde de bunlar var. Direkler devrilmiş, kablolar yerlerde. Liseye, üniversiteye giden çocuklarımız ders çalışacakları internet üzerinden internetleri olmadığı yüzden eğitim seviyesi Düzce'de bu konuda da düşük oluyor. Türk Telekom'un da Düzce'ye büyük yatırımlar yapması gerekiyor.
Vali Makas'tan Düzce'deki muhtarların mahalle ve köylerine hizmet ederken işlerinin kolaylaşması adına talepte bulunan Kaval,
Muhtarlarımız kendi adlarına değil, bölge mahallesinin, köyünün için kurumlarda çalışmaları için orada sıraya tabi tutuluyorlar. Kurumlarımızda, müdürlüklerimizde muhtarlara o konuda öncülük verilmesini, artık müsaade mi istenir veya başka bir memura mı iş hallettirilir? Bu konuda da Sayın Valim'den destek bekliyoruz.
Vali olsaydı ne yapardı sorusuna cevap veren Kaval son olarak şunları söyledi.
Şimdi az önceki bahsettiklerimi yapabildiğim kadarıyla bireysel değil, toplumsal hareket edeceğini zaten kendisi de basın açıklamasında ifade etti. Siyasi olarak söyleyeyim, muhalefetiyle, iktidarıyla bir bütün olmalı. Düzce için bir araya gelinmeli, tek yumruk olunmalı ve Düzce'ye herkesin hizmet vermesi için elini taşın altına koyması lazım.
Türkiye Muhtarlar Derneği Düzce Şubesi Başkanı Tacettin Kaval'la gerçekleştirilen röportajın ardından Düzce sokaklarında halka mikrofon uzatan Öncü Haber ekibine konuşanlarsa şu ifadelere yer verdi.
Ercan Biltaş. Vali Bey'in sahada olması, yani devamlı halk ile iç içe olmasını, o kapıların her zaman halka açık olmasını, Düzce'nin eksiklerini gidermesini. Düzce'nin kalkınması yavaş yavaş oluyor zaten. Üniversite biliyorsunuz büyüyor. Eksiklik sanayi biraz daha tekstil gelişmesi lazım. Fabrikaların gelmesi lazım. Yani dışarıdan organize sanayiye insanlar teşvik edilmesi, fabrikaların büyük şirketlere teşvik edilmesi lazım. Yani iş bakımından biraz Vali Bey'in bu konuda çalışması yapması lazım.
Mahmut Atay, Gürcü Çiftlik Köyü'nde oturuyorum. Altyapımız yok, sıkıntı altyapı. Hep başka bir sıkıntımız yok. Su sıkıntısı var ama o giderilir ama altyapı çok sıkıntılı. Her taraf kokuyor yani. Ya kalkınmasını gene ellerinden gelen şeyi yapacaklar tabii. Vali atanıyor, geliyor. Yapacak tabii.
Gönül Akkanoğlu. Beklentilerimiz önce bizim köyümüze araba bekliyoruz. Batak Çiftlik Köyü. Yani Düzce 7 kilometre, 2 kilometre yürüyoruz. Bakkalımız yok köyümüzde. Özellikle de belediye arabalarını beğenmiyorum. Yani güzel davranmıyorlar. Gençlere daha çok iş imkanı olabilir. Ev hanımlarıyla ilgili bir şeyler olabilir. Kurs olabilir, çalışma imkanı daha düzgün olabilir. Mesela ben emekliyim. Emekli olduğum halde yani geçinemiyoruz.
Selim Kuru. Yeni olduğu için fazla bir beklentimiz yok ama inşallah önümüzdeki dönemlerde güzel şeyler bekliyoruz. Gençlerin böyle daha yetkili olabilecek iş sektörü olabilir mesela. Gençlerimiz şu anki durumları çok iyi değil. İnşallah yeni valimiz inşallah güzel değerler biçer bize. Bizler de güzel yerlere gelmek nasibi olur inşallah.